Başta gel. İlk başta gel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaratıcıda yaptığımız evleri puanlıyoruz.
Yaratıcı yap. Evet.
İlk önce hangisinden başlayalım Arda?
Ortadakinden başlayalım. Bayağı zordu arkadaşlar.
Şuradan geliyordu herhalde.
Kaç saatte mi ne yaptık sayamadık.
Şu araba.
Evet. Bence bu güzel bir ev.
Burada havuz var. Bir dakika gösterebilirim. Burada havuz var. Ee, burada burada küçükler için atlama yeri var. Yukarıda da büyükler için var. Orayı da göstereceğiz. Durun şuradan atlayayım. Şuralarda, buralarda böyle yarış arabaları var.
Evet, baş, yarış arabaları yapmıştık.
Kendimiz yaptık.
Güzel.
Hmm. Başka şuralardan gireceğim. Buralar balkon gibi bir yer arkadaşlar. Yani balkon, şöyle oturuyorsunuz eğilip.
Oturma yerleri var. Tamam.
Burası burası o, o hmm, koltuklar var burada. Burası da masa.
Evet.
Burada burada eğleniyorsunuz.
Dövüş. Dövüş. Şey, boks makinesi. Şöyle vuruyorsun arkadaşlar.
Evet. Böyle böyle böyle.
Oluyor.
<laughs> Kırmayayım da.
Burası da şey arkadaşlar, böyle oturup çalışma.
Şey, hayır.
Kas çalışması.
Bir, bir çekilir misin? Çekilir misin? Burası başka bir yerde. Böyle ellerinizle tutuyorsunuz. Böyle böyle çekiyorsunuz kendinize doğru.
Gel.
Buradan yukarı kata çıkıyoruz. Burada burada arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz oyun yerleri var.
Tenis.
Burası bu bu televizyon ama ama öyle bir açılmayan bir televizyon.
Orası oturma, televizyon.
Hmm.
Kütüphanemiz.
Böyle oturuyorsun. Buraya da kütüphane, evet.
Kütüphane mi burası ki?
Kütüphane. Bir dakika, buradan buradan atlama yeri falan galiba vardı galiba. Burada burası yemek yiyebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla eğlenip muhabbet ediyorsunuz. Aşağıya inelim. Şöyle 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 şöyle. Böyle yapalım dedik. Hmm. Şimdi
Burası da oturma yeriydi.
evet, burası oturma yeri. Buradan gelin.
Yukarı çıkalım. Ben, ben Ömer sen beni takip et şimdi.
Bismillah. Allah bismillah.
Gel.
Geliyorum.
Yukarı çık.
Şuradan şuradan inelim bir aşağıya.
Gel buraları göstermiştik. Şu burada bir yerde atlama yeri var herhalde. Şurada. Bakın arkadaşlar. Bu burası büyükler için atlama yeri. Atlıyorsun böyle. Atlama da. Doğrusu uçabiliyorsun zaten. Hmm. Böyle burası da oturma yeri. Her yer oturma yeri var galiba. Burası bura, buralar başka bir yer galiba ama. Böyle burası tuvalet. Bak gelmeyin içeri. Gelmeyin içeri.
Bir dakika bir bakayım.
Bakın.
Tuvalet evet.
Burası duş. Burası burası <laughs> yapma dostum. Burası el yıkama yeri. Ama böyle bir şey yok burada. Hı. Şimdi çıkalım biz. Çıkamadım. Buradan buradan şey inmiyoruz. Bir, bir, bir kat daha yok.
Burası da uzakları görmek için.
Evet.
Uzakları hani.
Diye, diye hangi eve gidelim şimdi? Şuradan çıkalım.
E, bu ev bitti mi?
Evet.
Tamam.
Bu ev biraz bu.
Bitti arkadaşlar.
Bu olur mu?
O olur evet.
Bu benim evimdi doğrusu.
Tamam gel, gel garaj.
Burası garaja inelim.
Garaj gel arabalarımız var.
Bunlar bunlar benim arabalarım mesela. Ee, bu motor. Bu da yarış arabası.
Gel hemen.
Geliyorum. Şuradan çıkıyoruz.
Yukarı çıkıyoruz böyle.
Yürüyelim. Burası da tuvalet. Burada butona basıyorsunuz. Su gelmiyor. Burası duş. Jacuzzi yani.
Gel.
Böyle el, burada elinizi yıkıyorsunuz.
Burası oturma, burası televizyon arkadaşlar. Şimdi burası özel oturma.
Geliyorum.
Şöyle.
Evet. Buralarda böyle sohbet ediyorsunuz. Yemek yiyorsunuz. Yani burası da yemek pişiriyorsunuz.
Burada buzdolabımız.
Böyle. Burası da dolaplar. Burası burada garson oluyor. Siz de böyle oturuyorsunuz, sipariş veriyorsunuz. Artık geçer misin? Artık geçer misin? Bir tane cappuccino alabilir miyim? <laughs> Böyle işte şey. Burası, burada yatıyorsunuz.
Oturma.
Yani plaj burası. Burası havuz. Buradan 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 doğru havuza çıkıp iniyorsunuz. Böyle aşağıda da aşağıda da dekor dekor ettik aşağıya.
Burası da böyle bir şey arkadaşlar.
A, aşağıyı da dekor ettik.
Böyle bir şey.
Burası da havuz ama burada bunlar olup duruyor, biz de anlamıyoruz. Doğup duruyor yani. Ee, deniz deniz sanıyorlar, buraya geliyorlar.
Öldüler ama. Hmm, burası yatak. Burası, buraya üstünüzü koyuyorsunuz ve giyiniyorsunuz. Bu, bu lamba. Bunlar dekor için. Ee, aşağıya inelim. Aşağıya. En aşağı. Garajı tekrar. Garajda böyle bir tane sinema alanı var. İzliyorsunuz. Bunlara basınca bir şey olmuyor. Ama yani bunlar var işte. Oturuyorsunuz mesela buralara. Buralarda kütüphane var ve arkadaşlarınızla sohbet ediyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz. Bunlar, bunlar şey için var, böyle çıkıp kitap almak için boyunuz yetmiyorsa gelin. Burası da bir şey yansıtıyorsunuz mesela. Öyle bir yer. Burası da ateş yakılmamış olan bir yer. Bunu istediğiniz zaman siz yakıyorsunuz. Yukarı çıkalım. Bir tane ev kaldı herhalde bu. Bu ne alaka be? Ne alaka bu? Sen sen ne cüretle eve gidiyorsun? Sen, sen ne cüretle eve gidiyorsun?
Ömer, önceki evi göstermiş miydik şey evini?
Hangi? Senin mi?
Hayır, öbür.
Onu göstereceğiz.
Gel Ömer, gel.
Onu göstereceğiz şimdi.
Gel Ömer, gel. Gel.
Bunlar neden olmuyor be? Diğer ev göstereceğiz.
Tamam.
Sonuncu ev. Benim benim evimde full zombiler doğup duruyor. Onu anlamıyoruz gerçekten. Aa, oo, bura ne be? Gelin bu tarafa.
Ömer gel şu taraftan.
Hayır, burada nerede? Uçuyor lan.
Hı?
Gel. Burada, bura, burası bir kişilik bir yer. Yani mesela buraya, bura, burası bir kişilik bir yer yani. Ama şöyle burası tarla. Yukarı çıkalım. Allah, kırdım. Burası var ama burada uyuma yeri yok. Yani yapma yeri yok. Burası böyle eşya büyülüyorsunuz. Mesela ben bir şey alayım ve büyüleyeyim. Ee, bir tane gürz büyüleyeyim mesela. Gürz.
Göz biliyor muydu?
Büyülüyor. Yoğunluk üç ve kırılmazlık üç geldi. Arada sen, sana vursam bir şey olur mu?
Şey.
Hayatta kalma yapsana kendini bir. Deneyelim senin üstünde. Veya zombi vardı dışarıda, yapmazsan onu da deneriz.
Yapma.
Neyse. Açalım. Zombiler yukarıdan vuracağım. Vuracağım. Gel kaçma. Hop. Bismillah, yerinde durmuyorlar ki. Ee, vuramadım. Yukarıdan inince vurma. Arda vurmasana be.
O şey zırhlıydı.
Evet. Olsun, daha iyi. Böyle tek atıyorsunuz. Mesela onu sen öldür. Ben de şu zombiye bir tek atayım. Tek attım gördüğünüz.
Oha!
Efendim?
Yere ne oluyor görüyor musun?
Evet, görürüz bu. Şimdi sana vuralım. Vuramadım. Gördüğünüz gibi. Burada buraya biz filan yapmadık arkadaşlar. Biz doğduğumuzda böyleydi burası filan. Değil mi Arda?
Neresi?
Burası lavlı yer var ya.
Evet.
Biz direkt bu server'ı kurduğumuzda böyleydi. Yani
Kapatabiliriz.
neyi?
Bravo.
Kapatabiliriz aynen, kapatabiliriz aslında. Şimdi arabalar sürülmüyor ama araba var ama sürülmüyor.
Tamam.
Sürülmüyor. Dur şuraya bir geleyim. Mesela bakın.
İçine binilse
Bunun binilmiyor. Binilir de, binilir de şunu açman gerekiyor.
ver. Ver.
Efendim. Böyle motora biniyorsunuz. Burada ışığı böyle yap, şey olmuyor ama basın. Bunlar tekerlekleri mesela. Böyle biniyorsunuz. Böyle. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı.
Evet.
Ee, evlerini yaptığımız evlerimizi tanıttık ve bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.